Çok bastırmışsınız Sabri Beyciğim. Bakın hepsi kaldı.
Matbaa bundan aşağı basmıyor efendim. Neyse bir kısmını saklarız.
Birini çerçeveletip başucumuza asalım.
Çerçeveletelim efendim, asalım.
Unutmadık kimseyi değil mi Sabri Beyciğim?
Vallahi benim aklıma başka bir isim gelmiyor.
Düğünümüzü videoya aldıralım Sabri Beyciğim.
Aman yapmayın Ayla Hanım. Ayın sonunu zor getiririz vallahi. Zaten şimdiden buramıza kadar battık.
Ne yapalım? Ben de hayatımda bir kere evleniyorum.
Olmaz ki ama efendim, evleniyoruz diye. Hesabımızı bilmek zorundayız.
Çok pintisiniz.
Hayır efendim, buna pintilik denmez. Eğer müsrif değilsiniz derseniz anlarım.
Bir video çekimi müsriflik mi oluyor şimdi?
Ama çok para Ayla Hanım. Alt üst olur bütçemiz.
Olsun. Hesap, hesap, hesap.
Yo, böyle konuşmayın. Bakın hesap diyorsunuz ama çok şükür her şeyimizi tamamladık o sayede.
Benimle böyle ders verir gibi konuşmayın.
Siz de böyle bağırmayın, yerin kulağı var.
Nesi varsa var.
Kızım sen işine baksana!
Tuttu yine Sabri Bey amcalığınız.
Bakın lütfen bir daha bana amca dediğinizi duymayayım.
Ne yaparsınız? Amcasınız işte. Sabri Bey amca, Sabri Bey amca, Sabri Bey amca, Sabri Bey amca.
Kızım sana işine bak dedim!
Şükrü. Şükrü. Sen bunu bilirsin, beş harfli. Bak. Herhangi bir yere yanaşmış filikanın kürek çekmeksizin ilerlemesi için verilen komuta.
Kürek çekmeksizin. Vira.
Beş harfli oğlum.
Ha öyle ya beş. Siyah siyah.
Senin bugün kafan karışık. Beş harf diyorum. Virasiye olur mu?
Ali. Geldin mi oğlum? Annen yok mu?
Burada baba. Bir dakika. Babam bir şey istiyor mu diye soruyor anne.
Hayır.
İstemiyormuş baba.
Peki. Nasıl, kendine geldi mi biraz?
Sorayım baba. Anne, babam kendine geldi mi biraz diye soruyor.
Neyim varmış benim?
Neyim varmış benim diyor baba.
Tamam Ali. Tamam. Fazla üstüne gitme. Annen çok yorgun. Dersini yaptın mı sen? Ha? Yeni mi geldin? Başla başla başla. Ali bak sakın anneni üzme. Ben erken gelirim.
Erken gelirim diyor anne.
Kaçta isterlerse o zaman gelsinler.
Annem kaçta isterlerse gelsinler diyor baba.
Ali kapat kapat. Kızdırma anneni. Hadi görüşürüz. Hadi.
Anne benim karnım aç.
Okulda yemiyor musun sen oğlum?
Oo, bu saate kaldım anne.
Ne istiyorsun?
Fark etmez anne. Ne olursa olsun. Şöyle sandviç falan.
Biraz semizotu var, ısıtayım mı?
Oo, ne yapayım anne semizotunu?
Ya çeyrek ekmeğin içine kokoreç, sucuk. Alıştın tabii. Gelip oturacağım vallahi okulun kapısının önünde.
Artık yemiyorum anne.
Ben de inandım. Nerede pis şey arayıp buluyorsun.
Anne vallahi midem kazınıyor.
Tamam. Büfemiz sabah akşam açıktır.
Ne oluyor anne? Dün gece yoktun. Bu sabah yüzünü göremedik.
Rahatsız oldunuz değil mi efendi? Alıştınız çünkü her dakika, her sabah hazır karşınızda görmeye.
Canım sıkılıyor ama anne.
Benim de sıkılıyor.
Düzeltin artık şu arayı. Tamam işte. Bir sen bir o.
Karışma sen bu işlere.